Ya şimdi bu videoyu izleyen adam şey diyecek. Ya Ferdi yine mi Fatih oldun? Yeter ya, salla artık bir de biz olak ya. Diyorsunuz, ikinci hesap bitti, şimdi üçüncü hesap Fatih'e kasacağız ama kasmadan önce bu hesapta çerçeve maçlarını yapacağız. Bakalım çerçeveyi alırken başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi soranlar için de şu şekilde göstereyim. Ben dün 4592 puanla bırakmıştım ve şu an oyunda Fatih puan 4569, yani dün 26 idi. Günlük ortalama olarak şu an 30 puan eklersem 56 oluyor. 43 puan artmış diyebiliriz Fatih puanı. Yani artık Fatih puanları yavaş yavaş düşüyor. Mesela şu an günde 50 puan kasıyorsan 7 puan kârdasın diyebilirim sana. Ama tabii ki de benim sana önerim günlük en az 100 puan kas, çok rahat çok hızlı bir şekilde Fatih olabilirsin. Çünkü bir ayda günlük 100 puan kasarsan 3000 puan yapıyor. Platin 2 zaten 3000 puan. 3000'e 3000 ekle 6000 de zaten Fatih 6000 değil 4500 yani. Hani senin yetişememe ihtimalin yok, o yüzden çok rahat bak günlük 100 puan kasarak Fatih olabilirsin, bunu unutma. Bu arada bir şey diyeceğim, eğer ki bilmiyorsanız diye söyleyeyim dedim. AUG ve MK'yı acayip bir şekilde yükseltmişler. Mesela AUG artık M4'ten daha iyi. Eskiden AUG ile M4'ün arasındaki tek fark sadece silah tepmiyordu M4'e göre, bu kadardı. Ben de AUG'u kullanmıyordum. Ama şu an fark ettiyseniz çok hızlı sıkıyor. Böyle var ya M4'e falan delip geçer, yakın fightlarda baya güzel bir silah haline gelmiş şu anda. Tepmesi ne durumda derseniz tutamaksız bir 6x sprey atarsak şuraya, şöyle sizlere göstereyim. Tutamaksız böyle bir spreyimiz oluyor. Şöyle bir tane açılı taktım. Açılıyla sprey attığımda da şöyle daha bir sabit. Yani bence silah bayağı güzel yapmışlar. Bu arada şeyi de söyleyeyim, yakında SKS ve Mini'ye de bir güncelleme gelecekmiş, haberiniz olsun. O zaman hızlı bir şekilde çerçevemizi alalım. Bu arada MK'ya da güncelleme yapmışlar, onu da söyleyeyim. Mesela düşük FPS'lerde MK birazcık daha böyle yavaş sıkıyordu ya. İşte 15 ile 60 FPS arasındaki farkı az çok anlarsınız. Onu birazcık daha böyle optimizasyon yapmışlar, güzel olmuş. Merminin ilerleme hızını arttırmışlar. Hasar kaybını azaltmışlar. MK'nın geri tepmesi de aynı şekilde azaltmışlar. Yani MK 8 atıyorduk ya eskiden. Şimdi daha kolay atılıyor. Fakat MK'nın bir tık atış hızını azaltmışlar. Nasıl yani derseniz, eskiden örnek veriyorum, sallıyorum, 1 saniyede 20 mermi sıkabiliyorsanız şu an 1 saniyede 19 mermi gidiyor. O kafada bir şey yapmışlar ama böyle fazla da silah bozmamışlar. Şimdi hızlı bir şekilde böyle şu yere atlayalım, bizim muhteşem bilim yerine hızlı bir şekilde şu hesapta 5 maçımızı oynayalım ve çerçevemizi alalım. PUBG abi bana silah ver abi, lütfen abi. Ha bak bir kere de beni kırma silah ver be. Yan var ya, oradan bana T mermi gelecek sandım da neyse. Kanka ne yapıyorsun?
Bunda Emir var. Hem gerek yok. Hop, iki kaskımızı da aldık. Gayet güzel. Şimdi ikileşimiz var. Bence buradaki en güzel yer şurası. Ben karakteri buraya geldim, temizledim böyle koyuyorum. Sonra adamlar gelip geçiyor. Merdivenden gezen oluyor, vuruyorum bak seyret. Sonunda merdivenin yolunu buldu. Fevzi'm kusura bakma ama şükürler olsun merdivenin yolunu buldun yani. Sabahtan beri seni bekliyorum ya, gelse de vursam diye. Bu kadar uzun sürmemeliydi senin buraya gelmen. Hoş geldin. Ve bay bay. Şöyle hızlı bir şekilde alanı gösterdiğim bir kişi arkamda var, bir kişi de yakınlarımda bir yerde var ama nerede bilmiyorum. Önde biri var. Ne yapıyorsun Roma? Keyifler nasıl? Umarım iyidir. Benim de iyi, teşekkürler sorduğun için. Ya ay MG3'üne tüküreyim ya. Canım da full değildi. Şans abi. Neyse diğer maça geçelim ve artı 5 verdi. Çok verdin, yarısını geri al. Ben geldim. Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Ben şu aradan şöyle bir giriş yaptım ama kusura bakmayın. Böyle hop yerimi aldım ben. Kolay gelsin Arabik kardeşim. Bak şunu asla unutma. Önce can sonra loot. Yoksa böyle ölürsün. Zaten bir tane de vuramadın da. Orası ayrı bir konu. Bak asla unutma. Önce can basacaksın. Ondan sonra düşmanına sıkacaksın. Kolay gelsin sniper'cım. Hoş geldin. Burası benim de, kusura bakma. Vurdum ama. Kolay gelsin. Bol lootların olsun. Ya arkadaki hep senin yüzünden. O arkadaki sıktı diye o yüzden öldüm. Kaç puan? Artı 3. 4600 oldum, yaşasın. Oyun o kadar çok puan veriyor ki. Geç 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 ikinci, üçüncü maça. Biri sağımda, biri merdivende.
Kanka 9 mermim var. Beklesen. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Güle güle lootla. Loot'un bitince gel ama. Bekliyorum bak burada seni. Gelmezsen ayıp edersin. Hoş geldin. Sen var ya adamın dibisine biliyorsun değil mi? Bir dakika, biri geliyor. Hop. Hadi bay bay. Yukarıdaki arkadaşı çok sevdim ya. Adamın dibi var ya, bak dedim ki kanka loot'unu yap gel. Olur dedi, hiç beni kırmadı, gördünüz yani, kendi elleriyle geldi. İstese gelmezdi, başka yerlere de gidebilirdi ama dedi Ferdi ben sana ölmezsem rahat edemem. Bu maç sana öleceğim dedi. Geldi yani chat, gördünüz, ben hiçbir şey yapmadım bak. Ben şuradayım abi. Bak mesela ben onun yerinde olsam buraya girdikten sonra şuradan atlar giderdim. Ama o ne yaptı? Beni vur diye geldi yani. Hadi gidelim alana doğru yavaştan. O mermi nereden geliyor? Canımı acıtıyor. Bot yok, ne yapıyorsun? İyi iyi, güzel güzel. Beşleş oldu. Dikeye hayır bu arada. Neredesin? Ya ben seni göremiyorum ki ama. Ve kaldı son 6 kişi. Şu bizim özelliği de bir kullanalım bakalım alan nereye veriyor. Ona göre bir yer alalım. Oo, bayağı şey veriyor. Anladım abi. Bizim bir tane minili vardı, o nerelerde? Şu miniliye acayip nefret ediyorum ha. Ya hayır, oynamayı biliyorum bilmiyorum bilmiyorum da susturucuyu takmış bir vuruyor miniyle. Hani dedim ya size videonun başında. Bak gene geldi Allah'ım. Kır kanka. Gene aynı sahne. Bak gene bir taşa gider. Ay kanser olacağım minili yüzünden. Bak az önce de vurdum beni, sal. Artı 5. İyi güzel. Kulübecim seni çok özledim biliyor musun? Sen yokken bu hayat çok acı. O yüzden senin acına dayanamayıp tekrardan sana geldim. Beni kabul eder misin? Kusura bakma seni bir tık sattım ama sen benim devamını bulamadım. Neyse. Hop, seni aldım. Hadi bak. En azından artık birinci leşimiz geldi. Var ya alanı öyle bir verdi ki bak size şöyle göstereyim. Alan şu an bitecek, hala ben alandayım. Bot gelmedi, bir şey gelmedi derken ilk killimi daha yeni alıyorum artık. Siz düşünün. Şu boost'umu da basayım. Başka basacak sağlık eşyam da yok.
Orada biri varsa göremiyorum. Ben şuradan şöyle kaçayım daha doğru. Dağdakiler. İşte yakışıklı. Burada biri vardı ama. Hala buradan bilmiyorum. Burada. Sesini duydum. Yes. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Ben de şey yapıyordum ya, yerde sürünme keyfi yapıyordum. Kankacım acelene ne oldu yani? Ben hala yerde yatıyorum. Sık sık tara. Ha, kolay gelsin. Bu değil de daha alan bana gelmeden tekrar yeni alanı verdi. Onu ne yapacağız? Üstünü alıvereyim. Okey. Hocam şu 3'ü bir alabilir miyim? Arkadaşa sıkarken lazım olacak gibi. Heh. Bak bana. Taşa takıldım. Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Ben onu vurayım dedim. Gene ben öldüm. Artı kaç? Artı 4 yaşasın. Ve çerçevemizin son maçına artık hoş geldiniz. Şimdi atlayıp ölürsek gene çerçeve alıyoruz. Ölmezsek gene çerçeve alıyoruz. Bu maç hani istesek de istemesek de artık 5. maçımızı atıp Fatih çerçevesini aldığımız maç olacak. Bakalım bu maç başımıza neler gelecek. Gene hangi değişik şeyler gelecek. Hızlı bir şekilde şöyle atlıyorum ve hop paraşütü açtık. Hadi bakayım. Beyefendiler burada mısınız? Ne yapıyorsunuz? Şöyle bir dakika, bir araya düşer gibi oldum da neyse, ben öldüm değil mi? Ben biliyorum ya, hissettim ha, direkt böyle kesin öldüm. Neyse sıkıntı yok. Canım kulübem, ben geldim ama gelmeden önce şöyle bir paraşütü açayım da alan nereye verecek ona göre sana geleyim ya da gelmeyeyim. Yani alanın ortasındayken alanı sana vermez falan filan üzülürüz, o yüzden yani kusura bakma. Yoksa biliyorsun ben seni asla satmam. Bak bundan şüphe edersen ayıp edersin. O derece yani. Neyse ben hızlı bir şekilde şuradaki dağdaki eve gideyim. Hani bir tık daha en azından şey olur. Alanda olurum falan, güzel olur. Şöyle. Bir yandan şimdi şey oldu. Erkenden keşke paraşütü açmasaydım dedim. Ama açmasam bu sefer de alan dışına inecektim. Bir şey değişmeyecekti. O 3 set verdi, bunu sevdi. Eyvallah eyvallah, teşekkürler. 24 mü? Olur. UMP mi? Olur. Her şey olur. Ver. Onu da ver. Bunu da ver. Şunu da ver. Ne verirsen ver. Yeter ki ver.
PUBG abi sen adamın dibisin. Hop şöyle yerimize yatsak buradan bizi gören olur mu? Olmaz. Tamam. Bu maçta burası bizim mekan abi. What? Ama bir şey diyeceğim. Adamın 3 seti vardı. Haksızlık var burada. Ben oynamıyorum. Artı 1 bile vermedi. Eksi 2 verdi. Zaten koruma da olduğu için hiçbir şey olmadı. Sıkıntı yok ve çerçevemizi bu şekilde hızlı bir şekilde aldık. Hani sizler de böyle 5 maç ister Nusa'da yapın, ister 5 maç hızlıca atlayıp ölün falan filan fark etmez. İstediğiniz gibi Fatih çerçevesini alabilirsiniz. Ben de şu an hızlı bir şekilde aldım. Şöyle hemen çerçevemizi sizinle birlikte takalım diyorum. Çerçeve nerede? Şöyle yeni çerçevemizi taktık, artık C3S8 çerçevesi var. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki PUBG oyununda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.
Oh, baby, let's go.